King Yayınları Hız Problemleri altıncı ders videosunda ÖSYM tarzı test iki sorularının çözümlerini yapacağız. Soru bir. İki etaplı bir yarışmada birinci etap koşu, ikinci etap yüzmedir. Bu yarışmada yarışan yarışmacılarla ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Birinci yarışmacı birinci etapı altı kilometre hızla beş saatte tamamlıyormuş. O zaman birinci etapın uzunluğu buradan ne yapacak? altı çarpı beşten birinci etapın uzunluğu otuzmuş. İkinci yarışmacı ikinci etabı saatte iki kilometre hızla altı saatte tamamlamış. O zaman iki çarpı altıdan ikinci etapın uzunluğu da ne olur buradan? on iki çıkar. on iki kilometre, otuz kilometre. Geldik üçüncü yarışmacı birinci etabı on kilometre hızla demiş. Hemen geliyorum. otuzu yani birinci etapın uzunluğunu on kilometreye böldüğümde üç saatte birinci etabı bitirmiş. İkinci etabı da saatte üç kilometre hızla demiş. E, on iki kilometreydi. on ikiyi neye böleceğiz? üç kilometre hıza böldüm. Burada da ne çıktı? dört saat çıktı. O zaman toplamda ben üçüncü yarışmacı, yani ben diyorum. üçüncü yarışmacı üç artı dörtten yedi saatte ne yaparmış? Bu iki etaplı yarışmayı bitirir. Cevap ne olur? Ceyhan olur. Soru iki. A şehrinde yaşayan Mecnun, B şehrinde yaşayan Leyla'yı ziyaret etmek için belirli bir saatte yola çıkmayı planlıyor. Planlandığı saatte yola çıkıp aracıyla altmış kilometre hızla giderse saat on altıda, doksan kilometre hızla giderse saat on dörtte B şehrine varıyormuş. Buna göre Mecnun planladığı saatte yola çıkıp saatte yüz yirmi kilometre hızla gittiğinde saat kaçta B şehrine varır diye soruyor. Bakın altmış kilometre hızla gittiğimde ne oluyormuş? Buradan dikkat ederseniz altmış kilometre hızla gittiğimde on altıda, doksan kilometre hızla gittiğimde on dörtte. Yani iki saat fark var. O zaman diyorum ki doksan kilometre önce ne yapacağız? Yolun uzunluğunu bulacağız. Yolun uzunluğu doksan kilometre ile gittiğimde t saatte varıyorsam altmış kilometre ile gittiğimde iki saat fark olduğu için t artı iki saatte varacağım. Buradan sadeleştirme işlemlerini yapayım. Her iki tarafı üç ile sade, otuz ile sadeleştirdim. üçe iki. Burası üç t eşittir iki t artı ne yaptı? dört. T dediğimiz değer buradan kaç çıktı? dört birim çıktı. Peki dört saat çıktığına göre yolumun uzunluğu ne olacak? Hemen onu buluyorum. Bakın yolumun uzunluğu doksan T idi. O zaman doksan çarpı ne yapacağız? dört. Burası ne yaptı? üç yüz altmış kilometrelik yol yaptı. Peki Mecnun saat kaçta yola çıkmış onu bulacağız. Dikkat ederseniz doksan kilometre hızla gittiğimde on dörtte varıyordum. Ve yolum dört saat sürüyordu. O zaman aslında benim Mecnun dediğimiz arkadaş on dörtten dördü çıkardığımda saat onda yola çıkıyormuş.
Kaç kilometrelik yol? üç yüz altmış kilometrelik yol. Peki üç yüz altmış kilometrelik yolu kaçla gitmeyi planlıyor? yüz yirmi ile. O zaman geliyorum. üç yüz altmışı yüz yirmi kilometreye böldüğümde üç saatte buradan geliyor. Saat onda yola çıktım. Üstüne üç saat ekledim. Cevabım ne yapar? on üç, yani Diyarbakır yapar. Soru üç. Dairesel bir parkurda yapılan on turluk bir yarışmada hızları saatte üç yüz ve iki yüz altmış olan iki araba başlangıç çizgiden aynı anda harekete başlıyor. Hızlı olan araba yarışı tamamladığı anda yavaş olan araba dokuzuncu turun tamamlamasına beş kilometre kalıyor. Buna göre parkurun uzunluğu kaç kilometredir diye sormuş. Gelin biz parkurun uzunluğuna x kilometre diyelim. Kaç tur yapacakmış? on tur. O zaman on x kadar yol gidecek. Kim? üç yüz kilometrelik arkadaş. üç yüz kilometreyi de t zamanda bitirmiş olsun. Aynı zamanda iki yüz altmış kilometreli arkadaş da t zamanda ne yapıyormuş? dokuzuncu turdan beş kilometre eksikmiş. Hemen geliyorum, şu ikisini oranlıyorum. Dikkat ederseniz artık ne oldu? on x bölü dokuz x eksi, şurası dokuz x olacak. dokuz x eksi beş eşittir. T'leri sadeleştireyim. Hatta gelin bunları yirmi ile sadeleştirip on beş bölü on üç yapayım. Şimdi içler dışlar yaparsak burası ne yapar? yüz otuz x eşittir yüz otuz beş x eksi yetmiş beş. Buradan yüz otuz beşi karşı tarafa atarsam eksi beş x eşittir eksi yetmiş beş. X buradan ne çıkar? on beş. Demek ki benim parkurumun uzunluğu on beş kilometreymiş. Cevabım ne yapar? Batman yapar. Soru dört. Ahmet iş yerine sabah saat onda yapılacak toplantıya katılmak için toplantıya iki saat önce evinden yola çıkıyormuş. Yani Ahmet saat kaçta yola çıkmaya başlıyormuş? Saat sekizde yola çıkıyormuş. Yolun yarısına kadar trafik yoğunluğundan dolayı yavaş giden Ahmet, trafik açılması sonucunda yolun kalan kısmını hızını üç katına çıkararak toplantıya zamanında yetişiyor. Buna göre Ahmet yolun yarısına geldiğinde saat kaçtır oluyor? Hemen şöyle bir yol güzergahı kendimizce çizelim. İki eşit parçaya böldük. İlk etapta yolun yarısına kadar V hızıyla gitsin. O zaman V çarpı T oldu. Geriye kalan kısmı da üç V ile gidecek. Ama artık benim zamanım ne olacak? Tamamı iki saat sürdüğü için iki eksi T olacak. E, yollar birbirine eşit olduğu için bu ikisi de birbirine eşit oldu. V'ler sadeleşti. Dikkat ederseniz T eşittir altı eksi üç T. Bunu karşı tarafa attık. dört T eşittir altı. Her iki tarafı dörde böldük. T buradan altı bölü dört yani üç bölü iki. O da ne demek? bir buçuk saat demek. Saat sekizde yola çıkmıştı. O zaman sekiz artı bir buçuk. Demek ki ne zaman varacakmış? dokuz buçukta yolun yarısına varmış. Bize de zaten onu soruyordu. Cevabımız ne yapar? Diyarbakır yapar.
Soru beş. A ve B kentlerinde birbirlerine doğru aynı anda harekete başlayan iki araç bir süre sonra karşılaşıyorlar. A kentinde harekete başlayan araç karşılaşmadan dört saat sonra B kentine, B kentinde harekete başlayan araç ise karşılaşmadan dokuz saat sonra A kentine ulaşıyor. Buna göre bu araçlar harekete başladıktan kaç saat sonra karşılaşmıştır diye soruyor. Hemen gelip kendimize bir yol çizelim. Şöyle bir yol çizdim. Şuraya A dedim, buraya B dedim. A'dan giden bir arkadaş var, V A ile gitsin. B'den giden bir arkadaş var, V B ile gitsin. Karşılaşma noktası şurası olsun. Burası da karşılaşma. Peki diyor ki, bakın A'dan giden arkadaş B kentine dört saat sonra varıyormuş. O zaman benim şu uzunluğum aslında V A çarpı dörtmüş. B'den giden arkadaş karşılaşmadan sonra A'ya dokuz saat sonra varıyormuş. O zaman benim şu uzunluğum da V B çarpı dokuzmuş. E şimdi karşılaşma zamanları ikisi de de eşit süreydi. O zaman süreden gideceğiz. Şu an bu yol. Diyorum ki dokuz tane V B'yi ben V A'ya böldüm. Kime eşit oldu? T'ye. Aynı şekilde dokuz tane, pardon dört tane V A'yı kime böleceğim? V B'ye. Şimdi içler dışlar yaptık. İçler dışlar yaparsak V B, V B, o zaman dokuz tane V B'nin karesi. V A, V A, o zaman dört tane V A'nın karesi. Her iki tarafın karekökünü alırsak üç V B ne eşit oldu? iki V A'ya. Oran orantıdan buradan V A üçe eşitmiş. Hemen şuraya yazalım. üçün katıymış. V B de o zaman buradan ikinin katıymış. Bu araçlar harekete başladıktan kaç saat sonra karşılaşmış diye soruyor. Hemen gelip değerlerini yazıyorum. İsterseniz şurayı kullanalım. Benim yolum o zaman buradan ne olacak? V B iki K bulmuştuk. on sekiz K yaptı. Kim gidiyordu? V A. O zaman üç K'ya böldüm. Karşılaşma zamanım kaç saat sürüyormuş? Sadeleştirirsem altı. Cevap ne olur? Ceyhan olur. Soru altı. İstanbul'da düzenlenecek toplantıya katılmak isteyen Atahan, İzmir'den arabasıyla saatte yüz yirmi kilometre sabit hızla giderse toplantıya başlamadan bir saat önce İstanbul'a varacağını planlayarak yola çıkıyor. Trafik yoğunluğundan dolayı saatte seksen kilometre sabit hızla gitmek zorunda kalarak toplantıya saatinden bir saat sonra İstanbul'a ulaşıyor. Buna göre İzmir-İstanbul arası kaç kilometredir demiş. Bir saat önce, bir saat sonra, demek ki arada ne var? iki saatlik fark var. Ben yüz yirmi kilometre ile gitseydim T zamanda gidecektim. Ama seksen kilometre ile gittim. Arada iki saat fark var. Yani T artı iki saat.
Her iki tarafı kırk ile sadeleştirdim. Burası üçe iki. O zaman üç T eşittir. ikiyi dağıtırsak iki T artı dört. Demek ki T değeri buradan kaç çıkar? dört birim çıkar. Bana aradaki mesafeyi sormuştu. Aradaki mesafe yüz yirmi T'ydi. O zaman yüz yirmiyi dört ile çarparsam İzmir-İstanbul arası mesafe olan dört yüz seksen kilometreyi yani Ceyhan'ı bulmuş olurum. Soru yedi. İstanbul-Antalya arası yedi yüz yirmi kilometrelik yolun ilk bir kısmı yol çalışması vardır. Araç normalde yolda saatte yüz yirmi kilometre yol çalışması olan yolda ise saatte altmış kilometre hızla hareket ederek İstanbul'dan Antalya'ya yedi saatte gidiyor. Buna göre yol çalışmasının olduğu kısım kaç kilometredir diye sormuş. Şimdi x kilometrelik yolda yol çalışması olduğunu düşüneyim. yedi saat sürüyormuş. Bana yol çalışmasının olduğu kısmı sorduğu için altmış kilometre boyunca t kadar zaman yol çalışması olan yerden gittim. Artı yüz yirmi kilometre hızla artık toplamda yedi saatte vardığım için yedi eksi t şeklinde yazacağız. Ne yapacakmışız? yedi eksi t. Bu da neye eşit olacakmış? yedi yüz yirmi kilometrelik yola. Denklemin tamamını altmışa bölersem altmışa böldüm, altmışa böldüm, altmışa böldüm. Burada ne kaldı? on iki. ikiyi dağıtarak gittim. T artı iki çarpı yedi on dört. iki çarpı T iki T eşittir ne oldu? on iki. Buradan on dört eksi T eşittir on iki. T buradan kaç çıkar? iki çıkar. Yani ben iki saat boyunca yol çalışması olan yoldan altmış kilometre hızla gittim. O zaman altmış çarpı ikiden yüz yirmi kilometrelik mesafede ne varmış? Yol çalışması varmış. Cevabımız ne yapar? Ceyhan yapar. Soru sekiz. İki araç aynı anda A kentinden B kentine doğru harekete başladıktan iki saat sonra aralarındaki uzaklık seksen kilometre oluyor. bir saatte demek ki iki saatte seksen kilometre ise bir saatte kırk kilometre fark atıyor. Demek ki birinin hızı V iken diğerinin hızı diğerinden kırk kilometre fazla. Bu iki saatin sonunda öndeki araç hızını değiştirmezken arkadaki araç hızını iki katına çıkartıyor. Arkadaki araç o zaman yavaş olan iki V olacak artık. Başlangıçtan itibaren altı saatin sonunda öndeki araç B şehrine varıyor. Demek ki iki V ile ne kadar gidiyormuş? dört saat boyunca gidiyormuş. E şu an iki V'ye V artı kırk iken aralarındaki mesafe kırk. Ne yapıyorduk? Hız farkını alıyorduk. iki V'den ne yapacağız? iki V'den V artı kırkı çıkartacağız. dört saat boyunca gittiği için dört ile çarptığımızda sonucumuz aradaki fark. Yani kapanan fark olacak. Burayı düzenlersek burası artık V eksi ne oldu? kırk. Bu ikisini sadeleştirdim. dört ile sekseni karşı tarafı yirmi oldu. Buradan V kaç çıktı? altmış kilometre. V altmış kilometre çıktı. Hızı hiç değişmeyen kimdi? V artı kırktı. O zaman V artı kırk yani altmış artı kırk yüz kilometrelik hız. yüz kilometre boyunca bu arkadaş ne yapmış? altı saat boyunca ilerlemiş. altı saat boyunca ilerleyince A B şehri yapıyor. O yüzden yüz çarpı altı cevabımız ne yapar? A B şehrin arasındaki mesafe altı yüz yani Batman yapar. Soru dokuz. Doğrusal bir yol üzerinde bulunan A ve B köyleri her birine altmış kilometre uzaklık erişim sağladığı bilinen birer tane baz istasyonu kurulmuştur. A köyünde sabit bir hızla B köyüne doğru yola çıkan bir bisiklette üç saat sonra telefonu çekmemeye başlamış. Bu durum dört saat sürdükten sonra telefon tekrar çekmeye başlamıştır. Buna göre A ve B köyler arasındaki uzaklık kaç kilometredir demiş. Hemen gelip şöyle bir doğrusal yol çizelim. Şöyle uzattım. Burası A şehri dedim. altmış kilometre boyunca, yani şurası altmış kilometre. Burada çekme sağlanacak. Burası da B şehri. Aynı şekilde burası da altmış kilometre boyunca çekme sağlanacak. Şimdi neymiş? üç saat sonunda demiş. Demek ki bisikletin hızına ben V dersem şurası üç saat sürmüş. Yani üç çarpı V kime eşit? altmışa. Bisikletin hızı burada ne oldu? yirmi çıktı. dört saat boyunca çekmemiş. Bakın burası üç saat, burası dört saat. O zaman şu mesafeyi bulacağız. Çekme noktasına kadar. yedi saat çarpı yirmi ne yaptı? yüz kırk yaptı. Şu mesafem yüz kırk. Zaten altmış kilometre boyunca çekiyor diyordu. Buraya da altmışı ekledim. O zaman benim A ve B köyleri arasındaki mesafem yüz kırk artı altmıştan ne çıktı? iki yüz kilometre, yani Edirne çıkmış oldu. Soru on. Aşağıdaki şekilde genişliği otuz metre, karışıklı kenarları birbirine paralel olan bir nehirin iki kenarında bulunan Aslı ile Kerem arasındaki mesafe elli metredir. Aslı ve Kerem şekilde gösterili yönde aynı anda sırasıyla üçe beş metre hızlarla koşarak aralarındaki mesafeyi otuz metre olacak şekilde aynı anda karşı karşıya geliyorlar. Buna göre Aslı'nın koştuğu mesafe kaç metredir? Aslında şu an bize şu uzunluğu soruyorlar. Şöyle gösterelim. Şu mesafenin ne olduğunu soruyor. Zaten bakın burası otuz, o zaman burası da otuz. Dikkat ederseniz bu özel üçgen otuz altmış, otuz altmış doksan diyorum. üç dört beş üçgeninin katı kaçmış? otuz, kırk, elli. Yani o zaman benim şu an dikey uzunluk olarak aralarındaki mesafem kaçmış? kırkmış. kırk metrelik mesafeyi beşe üçmüş. Yani karşılıklı birbirlerine doğru koştukları için toplayacağız hızlarını.
kırk bölü ne yaptı? sekiz. Dikkat ederseniz beş dakika sonra, beş saniye sonra tam aralarındaki mesafe otuz olacak. Şu an beş saniye sonra aralarındaki mesafe otuz. Buna göre Aslı koştuğu mesafeyi sormuş. Aslı'nın hızı kaçtı? üçtü. üç çarpı beşten Aslı ne kadar koşmuş? on beş metre. Cevap ne yapar? Ceyhan yapar. Soru on bir. Berkay bir şehirde A noktasından B noktasına otomobille gitmek için aşağıda gösterilen navigasyonu açarak yola çıkıyor. A noktasında yola çıkan Berkay, tünel içindeki trafik yoğunluğundan dolayı saatte yirmi kilometre hızla giderken diğer yollarda saatte altmış kilometre hızla giderek B noktasına ulaşıyor. Eğer tünelin içinde trafik olmayıp tüm yolu altmış kilometre hızla gitseydi B noktasına bir saat erken varabilecekti. Buna göre tünelin uzunluğu kaç kilometredir diye sormuş. Gelin şöyle yapalım. Eğer ki ben altmış kilometre hızla gitseydim tünelin uzunluğu zamanım t olsun. yirmi kilometre ile gidince bir saat geç varıyormuşum. O zaman t artı bir saat oluyor. Geliyorum hemen şöyle diyorum. yirmi kilometre hızla gittim. bir saat fazla sürdü. O zaman bu benim artık tünelimin uzunluğu. altmış kilometre hızla gitseydim t saat sürecekti. Şöyle sadeleştirelim hemen. Burası t artı bir. Burası ne oldu? üç t. T'yi karşıya attım. bir eşittir iki t. T buradan ne çıktı? bir bölü iki. Yani benim aslında tünelin içerisinde altmış kilometre hızla gitseydim mesafem yarım saat sürecekti. E, yarım saatse altmış çarpı bir bölü iki bana tünelin uzunluğunu verecek. Sadeleştirirsek cevap ne yapacak? otuz kilometre yani Edirne olacak. Böylelikle hız problemleri bitmiş oldu. Sağlıkla kalın arkadaşlar.